Evet, bu lav adasında yarışacak kişiler Aypar, Dombili, cameraman ve Titan cameraman. Bu dörtlü yarışıyor. Bakalım sonuçları ne olacak? Beraber göreceğiz.
Arkadaşlar merhaba merhaba. Ne yapıyorsunuz? Hoş geldiniz. Bugün Lucky Block kıracağız tekrardan ve burada kameramanla kaldım. Titan cameraman ve kameraman var. Dombili var. Dombili ne yapıyorsun?
İyiyim abi, iyiyim valla. Bayağıdır görüşmüyorduk. Ne yapıyorsun Aypar ya?
İyiyim vallahi, ben de iyiyim. Aynı şekilde ilerliyoruz. Bizi buraya kim kilitledi gene ya? Of ya, lav adasında geçen T V Woman'la kilitli kalmıştık. Şimdi bunlarla kaldık. Of ya, kameramanlar daha acımasız arkadaşlar.
Evet evet, galiba bu Lucky Block'ları kırıp ortadaki su birikintisine bulaşıp arkana aşağıya doğru ineceğiz abi ya, ben böyle anladım.
Doğru anlamışsınız. He, evet, amacınız ortadaki yere ulaşmak. Kendi bloklarınızdan ulaşabilirsiniz ya da şansınıza ne çıkarsa. <laughs>
Oğlum bu ses nereden geliyor Dombili? Yukarıdan biri sesleniyor herhalde.
Abi galiba bu oyunun sunucusu bizi kilitliyorlar. Squid Game gibi abi, izledin mi sen Squid Game'i ya? <laughs>
Ya vallahi Squid Game izledim, hani yarışmacılar oluyor, sona kalan kazanıyor falan. Ee, onu diyorsun değil mi?
Evet abi, onu diyor, onu diyor. <laughs>
Evet izledim. Arkadaşlar sanırsam öyle bir şey yapacağız biz de. Şuraya doğru ilerlememiz gerekiyor. Orta ilerleyen kişi de kazanıyor sanırsam. Bu Lucky Block'ları kıracağız. Dombil'de birazcık az var sanırsam. Titan kameramanda çok var. Bunda da birazcık az var kameramanda. Bakalım. Dombil'de ama gerçekten harbiden de az var.
Ha, evet abi ya, ben de küçük var diye. Vallahi hepinizi kıracağım, öldüreceğim ha.
Oğlum siz ne konuşuyorsunuz lan? Sizin var ya kafanızı kellenizi alırım ha. Adam akıllı durun.
Ne, hepinizi alacağım ve götüreceğim işte. Ortadan gidince göreceksiniz, hepinizi alacağım. <laughs> Abi Titan kameraman sen demedim, yanlış anlama.
Yanlış anlamadım zaten, beni yenemezsin.
Oğlum var ya, size ay, Aypar'la sizi var ya çok kötü yapacağız. Sizi çok kötü yapacağız. Bekleyin oğlum siz kameramanlar.
Arkadaşlar sanırsam oyun başladı. Ben artık Lucky Block'umu kıracağım. Sen de kır. E, Dombili hemen hızlıca. Arkadaşlar elmas kazma geldi. Hıp hızlı kıracağız. Aa arkadaşlar ne oluyor? Yemek tavşan yahnisi çıktı. Arkadaşlar yemeğe ihtiyacımız şu an için yok sanırsam ya. Galiba yok yani. Hemen şunu kıralım. Arkadaşlar kediler çıktı bana şans bloğundan. Şunlara bak, çok tatlı. Şimdi ben bir tane daha kıracağım arkadaşlar, bakalım.
<laughs> Aypar bana ne çıktı, baksana baksana bana ne çıktı, bak bak olta çıktı, bir de sana bir şey göstereceğim, bak bu ne işe yarıyor, bak atıyorum. Aa, hoppa oğlum bu ne, örümcek falan çıktı oğlum, bana saldırıyor, git örümcek git, pis örümcek pis örümcek git, yan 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 pis örümcek.
Arkadaşlar örümcek Dombili'yi zehirledi, bayağı görsün. Baksanıza şuradan yeşil yeşil şeyler çıkıyor. Şimdi hemen ben de Lucky Block'larımı kırmaya devam edeceğim. Ne çıktı? Oo arkadaşlar bayağı X P çıktı. Bayağı şey oldu. Tecrübe şeyi çıktı. Arkadaşlar şimdi yeni bir Lucky Block'umu kırdım. Buradan da büyük kitabı çıktı. Bundan bundan da yine aynı şeyler çıkıyor. Arkadaşlar buraya ya bana güzel şeyler çıksa, bana blok çıksa şu ortaya gideyim ya.
Aa, şimdi var ya bu Lucky blokları kıracağım. Hepsini de alt edeceğim. Oo, T N T çıktı, bunları patlatırız. Hemen alalım. Oo, bıçak. Severim severim ama bana ihtiyacım yok. Hemen yenisini ver. Ya, oho, işte bu en sevdiğim şey. En sevdiğim en sevdiğim. Hadi al şunları al. Altın elma yerim yerim yerim. Oh, yiyelim bakalım.
Lan ne yapıyorsun lan? Pis velet. Niye bana bir şeyler atıyorsun lan? Atma bana bir şey. Zehir mehir atıyor. Bu ne lan? Atma lan. Allah'ım pis veledi. Allah Allah pis velet ya bana bulaşıyor. Neyse ben buradan bir tane daha kırayım. Aa, hiçbir şey çıkmadı. Bu ne be? Neyse hemen. Oo işte severim böyle şeyleri. Kır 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 oğlum neler çıkıyor ha. <laughs> Oho, bayağı zengin olduk. Aa, aa, vurma vurma ne oluyor lan? Atlar sizi pis atlar. Ne yapıyorsunuz lan? Gidin buradan pis atlar sizi.
Şimdi şunları kıralım bakalım. Belki de şu titan kameramanı yenerim. Ondan sonra da ben titan cameraman olurum. Belki nerede biliyorsun ya. <laughs> Şimdi şunları kır kır kır. Oo güzel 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 şeyler çıktı. Armorlar çıktı. Bu ne lan? Oğlum sünger ne yapayım ya? Allah Allah. Kır kır şunları kır kır güzel şeyler. Oh oh gel gel babam gel. Hepsini kır hepsini kır. Hepsini kıracağım. Oo nereye geldim lan? Bu ne? Aa kafama mı düştü? Aa altın blok geldi. Güzel. Bu ne? Bu ne? Oo güzel altın elma çıktı. Bunu da severim. Bunu da severim. Senden ne çıktı? Oo buna da elmas çıktı. Bayağı güzel şeyler geldi lan. Oğlum bunların hepsini yiyeceğim abi. Bunlar ne? Oh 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 be. Allah hepsi bitti be. Ne kadar hızlı bitti ya.
<laughs> Şimdi bu salak kameraman elendi. Ben de şimdi bunların hepsini öldüreceğim. Kırayım birazcık blok da görsün. Aypar'ı da yenerim belki ama ben Aypar'la takımım genel olarak. Hadi bakalım şu lucky blokları kıralım. Gelin arkadaşlar gelin. Hop ne çıkıyor? Aa, bu ne lan? Creeper kafası çıktı. <laughs> Bu ne lan? Steve kafası da var arkadaşlar. Şunu da kıralım. Oh şunu içeyim bir. Ne olacak bana? Bakalım bir. Aa, görünmez oldum lan, neredeyim? <laughs>
Dombili görünmez oldu. Bir tane iksir içti ve bu da eğlendi arkadaşlar. Bu kameraman da eğlendi artık çünkü işe yarar şeyler çıkmadı ve hıp hızlıca kırdı bütün bloklarını. Titan kameraman akıllıca saklıyor şu an. Ben de saklıyorum birazcık. Ben de kırmaya başlayacağım ama Dombili görünmez oldu. Dombili duyuyor musun?
Abi sadece görünmez oldum ya. Bak bu sütü içtiğimde var ya direkt şıpıldak gözükeceğim. Hazır mısın? Hoppa geldim işte. Ne yapıyorsun abi?
İyiyim iyiyim Dombili, ben şu Lucky blokları kıracağım birazcık, yarısını getireceğim valla. Oh bir sürü Golden Apple çıktı arkadaşlar. Bu ne lan köylü, ne yapıyorsun? Hero Villager. Aa bana diyor ki arkadaşlar bunu veririm sana bunun karşılığında diyor. Ya git hadi be, git be kötü köylü seni. Kötü köylü beni kazıklıyor arkadaşlar. Hop şöyle çıkanlara bakalım, bayağı güzel şeyler çıktı bence. Ben sevdim yani bu güzel çıkanları. Hop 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 arkadaşlar bana şu an çok güzel şeyler çıkıyor. Oha arkadaşlar gene bana bloklu geldi baya ama son galiba, son arkadaşlar bu. Son, tamamen son, bunu da kırayım. Bu üç tane kaldı. Diğer bloklarım gitti bunun yüzünden ya. Arkadaşlar hop gene bu çıktı ya. Allah'ın belası git başımdan ya. Buraya ne atınca oluyor arkadaşlar? Buna bunu attık. Hop. O arkadaşlar bir sürü ekmek falan geldi. La köylü biz oğlum biz. Köylüye verdiği şeyleri bana verdi. Allah Allah ya. Tamamdır. Şu şans bloğunu da kırdık arkadaşlar. Bana bir tane potion çıktı. Bayağı güzel şeyler çıktı aslında. Ender incisi falan da var. Zehirli patates falan da var. Arkadaşlar bu elimdeki zehirli patatesi Dombili'ye vereceğim. Dombili'ye de aynısından çıkmış. Baksanıza Dombili de bitirmiş. Dombili sende şeyler var mı ya? İşe yarar bir şey var mı blok blok?
Abi abi bende çok bir blok falan yok. Bende işe yarar bir şey yok da kazma var elimde. Kazmayla bu yerdeki blokları kırıp sana yardım edebilirim.
Ya bana yardım etmene gerek mi var? Yanına geliyorum. Aa, aa yanıyorum lavda. Hop geldim be.
Abi ne yapıyorsun? Korktum ya, beni korkuttun.
Evet işte bak şimdi bu e, Titan kameramanın sadece şans blokları kaldı. Bu Titan kameranın da yanına gidip öldürelim bence. Şuradan bir altın elma yesen de bak enişli bak, görüyor musun? Bir tane silah var mı hiç elinde? Silah varsa o silahla bununla saldıralım, öldürelim bu Titan kameranın, lanet olsun buna ya.
Yedim yedim ya, şimdi bak sana bir tane kılıç vereceğim. Biraz önce verdim almadın. Al hop.
Oha oğlum bu ne lan? Oğlum çok iyi. Bu, bu aşırı güzel. Sende de var mı buna benzer bir şey?
Var var merak etme. Bak bende de altını var. <laughs> Hadi saldıralım. Ender incisi ver bana.
Al al sana bir tane daha ender incisi verdim. Hadi gel şuna saldıralım. Hazır mısın?
Hazırım hazırım. Hadi ilk sen.
Hadi ilk ben atıyorum. Hop arkadaşlar bunu öldüreceğiz. Gel lan buraya pis lanetli şey seni. <laughs> Ha işte öyle ölürsün. Deli ya, bağırıyor bir de ya.
Vallahi iyi bağırdı. Ama biz buradan kurtulmak için ne yapmamız lazım abi?
Vallahi şimdi e, sırada diğer sen kameramanda biliyorsun onun blokları bitti ama yaşıyor hala, bizden intikam alması. O yüzden ona da saldır gel Dombili. Aa, aa yanıyorum arkadaşlar. Şu pis lanetliyi de öldürelim. Aşağı attık. Oh be, Dombili hepsini öldürdü ba.
Vallahi abi bana gerek bile kalmadı. Çok güçlüsün. <laughs>
Vallahi öldürdük hepsini arkadaşlar ama oraya ulaşmak için benim ender incim kalmadı. Sende ender incisi var mı hiç?
Var var, sana vereyim mi?
Hoppa, güzel güzel. Sende var mı peki hiç?
Abi bende hiç kalmadı ya.
Tamam o zaman, tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şunu ye bakalım. Bak bu çok güzel patatestir. Aşırı güzel, ben severim.
Nam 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 nam. Lan bu ne ya? Zehirli mi bu? Zehir mi var bunun içinde? Bu ne?
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi onu şakaladım. Şimdi hemen ona birazcık blok verelim. Nereden ne yapabiliriz aslında? Şu Wither iskeletini kafasını koyalım. Aa sende kazma vardı. Kazmayla şunları kaz, ortaya gidelim artık, kurulalım ferah. <laughs>
Hop kazıyorum işte, kazıyorum kazıyorum alıyorum. Hmm, hmm, hmm. Oh oh beş on tane bloğum oldu. Vallahi kazandık. Bunu da kazandık. Kameramanlara karşı da kazandık Aypar.
Evet evet. <laughs> Hadi gel bakalım. Yap yolu da gidelim artık, şuradan kurtulalım Dombili. Dur ittirmeyelim birbirimizi. Hop arkana geçtim, sen yap yolu bakalım.
Yapıyorum abi yapıyorum. Oh hop. Hadi zıplayalım. Buradan zıplayabilir misin abi? Tamam geldik artık.
Ya zıplarım zıplarım tabii, koş Dombili ilk sen zıpla.
Hmm, zıplıyor. Oh be tamamdır. Aşağı iniyorum ben abi, gel hadi.
Geliyorum geliyorum arkadaşlar, vallahi ferah kavuştuk buradan aşağısı da.
Evet, kazananlarımız bellidir. Aypar ve Dombili kazandı.
Evet işte ben kazandım, ben kazandım. <laughs> Ha, hepinize kapak olsun. Dombili ile birlikte kazandık. Titan kameramanı da yendik arkadaşlar. Dombili niye öldürdün lan balığı?
Abi vallahi öylesine bir vurdum öldü ya. <laughs>
Tamam tamam. Arkadaşlar ekrandaki videolara tıklamayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Aa, hadi görüşürüz, bay bay.
Evet evet Aypar videoyu beğenmeyi unutmasınlar, tamam mı?
Unutmazlar unutmazlar arkadaşlar, yoruma kalp atanlara kalp atacağım. Hepinizi seviyorum. Ekrandaki videolara tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Bay bay, ekrandaki videolara tıklayın.